Şehrimizin kültürel zenginliğine katkı sağlayacak sinema ofisinin açılışını yapmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
Manisa Sinema Ofisi'ni açarak Sine Manisa buluşmalarımızı başlatıyoruz. Bu Manisa için bir kültür devrimidir. Sinemanın birleştirici gücüyle şehrimizin sokaklarını, meydanlarını, tarihini ve doğasını tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya taşımaya hazırlanıyoruz. Bugün sizlere yalnızca bir proje tanıtmıyoruz aslında. Manisa'nın sinemayla, sanatla, hayallerle dolu yarınlarını inşa etme sözü veriyoruz. Sine Manisa buluşmalarımızla Manisa'yı sinemacılar için bir cazibe merkezi haline getirmeyi amaçlıyoruz. Burası yalnızca bir sinema ofisi değil aslında. Yaratıcı ruhların, yeni hikayelerin, büyük düşlerin filizlendiği bir merkez olacak, göreceksiniz. Şimdi öncelikle sinema ofisinin planlanan faaliyetlerini size maddeler halinde açıklamak istiyorum. 1. Şehrin dijital arşivinin oluşturulması, reklam ajansları ve dijital mecralara dağıtılarak şehre değer katmak anlamında bir arşiv hazırlamak. 2. Osmanlı Şehzadeleri İmparatorluğu'nun genç yüzü. Şehrin Osmanlı İmparatorluğu döneminden kalan tüm tarihi eserlerini bir hikaye eşliğinde 45 dakikalık bir belgesel hazırlayarak şehrin tarih değerlerinin yaygınlaşmasını sağlamak amacımız. Belgesel Sinema Ofis sponsorluğunda hazırlanacak. Kültür Bakanlığı, Turizm Ajansı başta olmak üzere Türkiye Belediyeler Birliği, yapım şirketleri, reklam ajansları gibi ilgili kurumlara bu iletilecek. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sinema Ofisi'nin davetiyle HİP Kültürel Hizmetler Komitesi'nin bir çalıştayının Manisa'da yapılması üzerine bir davet planlaması yapılacaktır. Sanatta dijitalleşme, yapay zeka ve sanat, Future Act kavramı gibi geleceğin dijital sanat kavramını tartışacak, tehdit ve fırsatları değerlendirecek bir ortak akıl toplantısı organize edilecek. Manisa Sinema Günleri. Manisa'nın ilçelerinde kurulacak açık hava sinemalarında Türk Film Günleri konseptiyle yaz aylarını kapsayacak bir film günleri organizasyonu planlanacaktır. Manisa Tanıtım Lansmanı. Manisa'nın dizi, film, dijital platform yapımları gibi yapımcıların bir araya geldiği Manisa'da veya İstanbul'da düzenlenecek basın lansmanı, yemek organizasyonu yapılarak Manisa belgeselleri gösterimleri yapılacak, yapımcılara Manisa şehrinin tanıtımı yapılacaktır. Manisa Sinema Ofisi'nin sponsorluğunda dijital platformlarda yayınlanabilecek Netflix, Hulu, Tabii, Amazon Prime, Disney ve benzeri gibi kanallarda 8 bölümlük bir dizi planlaması ve çekimleri planlanabilir. Sinema Ofisi'nin uzun dönemli faaliyetleri kapsamında Manisa'da kurulacak bir tarihi plato için ulusal ve uluslararası yapımcılarla görüşmeler planlanacak. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapabileceğimiz desteklerimizle ilgili de kısa bir bahsetmek istiyorum izninizle.
Kolaylaştırılmış ve hızlı izin süreçleri, çekim izinlerinin hızlıca ve bürokratik engeller olmadan alınması, kapsamlı bir izin paketinin sağlanması, böylece çekim ekibinin beklemeksizin çalışabilmesi. Lojistik ve altyapı destekleri, ekipman depolama, geniş araç park alanları ve malzeme taşıma için lojistik imkanlar. Çekim yapılan mekanlarda güvenlik sağlanması ve ekibin güvenliğinin temin edilmesi. Vergi teşvikleri ve harç muafiyeti. Belediyenin yapım şirketinin bütçesini daha verimli kullanabilmesi için yerel satın almalar sağlamak. Konaklama ve catering desteği. Belediye aracılığıyla halkın projeye ilgisini çekmek ve desteğini sağlamak. Böylece çekim sürecini kolaylaştırmak. Yerel işletmelerle işbirliği yaparak projeye katılım ve destek sağlanması. Manisa'nın tarihi dokusu ve eşsiz doğası diyoruz. İşte bu projede emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, sinemacı dostlarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza teşekkür ediyor ve Manisa sinemanın kalbi olacak diyorum.
En güzel cümle Manisa sinemanın kalbi olacak. Biz buna inanıyoruz. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek, Manisa'nın kültür ve sanat şehri olması konusunda hayalleri ve hedefleri var. Biz de bu yolda sağlam adımlarla ilerliyoruz. Genel Sayın Sanat Yönetmenimiz de bu konuda bize çok yardımcı oluyor.
Sinema ofisiyle bunların ortaya çıkartılması, yapımcılarla, prodüksiyon şirketleriyle bunun buluşturulması çok önemli. Yerel yönetimlerin desteği bu konuda çok önemli olduğu için Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bu yapmış olduğu çalışmayı çok değerli buluyoruz. Bu bir çekirdek çalışma, bu bir fidan çalışma. Ama inanıyorum ki hem yönetimin hem genel yayın yönetmenimizin desteğiyle, buradaki halkın da desteğiyle, önümüzdeki yapılacak çalışmalarla bu fidan büyük bir ağaca dönüşecektir. Önümüzdeki süreçte Manisa'nın farklı yerlerinde birçok alanında biz film çekimlerini, dizi çekimlerini görebileceğiz. Farklı illerde, ilçelerde yaşanan hareketliliği ve bununla birlikte turizmdeki hareketliliği, yani dizi sektörü, sinema sektörüyle yaşanan turizm hareketliliğini de bu anlamda tetikleyecektir bu çalışma. Ben çok değerli buluyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sinema sektöründe Manisa'nın da bir payı olmasını istiyoruz. Bu ortak paydada buluşup bütün ilçelerde çekim yapabilecekleri platolar hazırlamak. Sinema ofisimiz için bir envanter oluşturmayı planlıyoruz. Ki burada herhangi bir sinema filmi çekmeye karar veren bir yönetmenimiz geldiğinde bu envantere bakabilsin, gözlemleyebilsin, bu şehirde nereyi, ne şekilde kendi amacına uygun ya da kendi sinema filmine uygun, reklam filmine uygun, belgesel filmine uygun neler yapabileceğini öncelikle görsün, bunu hayal edebilsin. Sonrasında da bizim şehrimizde bu filmi Çekmeye karar verdiğinde ise ona lojistik olarak nasıl destek yapabileceğimizle ilgili zaten yine yazılı bir şekilde de bir dokümanımız olacak. Birlikte karşılıklı faydada buluşmuş olacağız. Yani hem Manisa'nın esnafı hem Manisa'nın insanları, yani yardımcı oyuncu vesaire anlamında da aslında sektöre hem destek sağlamış oluyoruz hem de bu sektörün Manisa'dan faydalanmasını sağlamış olacağız.
Belediyenin böyle bir projeyi açık, kamuya katılıma açık bir şekilde yapmış olması çok değerli. Bu hem bir demokrat fikri işlemesi açısından çok değerli buluyoruz. Çünkü 7'den 77'ye ilgi duyan profesyonel, amatör, öğrenmek isteyen kim varsa katılıma açık olması, herkesin bir fikri vardır, değerlidir de bunlar. Bunları koyduğunuz zaman bir süreç çıkar ortaya. Biz de bu işin profesyoneli olarak ben de İstanbul'dan göçüp gelmiş bir kişi olarak, sinema sektöründen, dizi sektöründen gelmiş birisi olarak bakacağım, kendimi konumlandıracağım. Buradaki çalışmalara uygun ben ne yapabilirim, nasıl bir katkıda bulunabilirim noktasında ben de burada olacağım.
Üretim bakımından baktığımız zaman endüstriyel üretim var Manisa'da. Fakat sanatsal üretimi bu endüstriyel üretimle oranladığımız zaman biraz geride kalıyor. Bunu dengelemek ve hatta belki de endüstriyel üretimin de önüne geçmesini sağlamak böyle atılımlarla gerçekleşebilecek bir şey diye düşünüyoruz. O yüzden kıymet veriyoruz.